Değerli izleyenler, beIN Sports ekranlarına hoş geldiniz. Spor Toto Süper Lig'in yedinci haftasında HangiKredi Ümraniyespor Kasımpaşa ile karşı karşıya geliyor. İki İstanbul takımı Esenyurt Necmi Kadıoğlu stadında kozlarını paylaşacak. Suat Arslanboğa kontrollerini yapıyor. İlk düdük geldi ve maça Kasımpaşa başladı. Uzak mesafe Tırpan sol kanadı açtı oyunu. Atak sürüyor. Uzak mesafe çekti sahna. Selina vuruyor. Orkun çıkardı. Çok sert vuruş. Orkun Özdemir. İşaret geliyor. Hayretinovic doğrudan kaleye barajdan döndü. Serbest vuruştan sonra Kasımpaşa cephesi hakeme bakmıştı. Hader Conay havalandırdı Kulumat. O indirdi Avon'u. Faul Ümraniyespor'un. Elini cebine götürdü maçın hakemi Mamadou Fall sarı kartı görüyor.
Kasımpaşa'da sarı kart gören oyuncu yedi numara Mamadou Fall.
Şimdi pas Eysseric, tek top Hayretinovic çekmeye çalıştı Hayretinovic, boş alana pas yerden Fall, kaleciyi geçti mi penaltı. Penaltı kararı. Mamadou Fall kaleciden sıyrılmak isterken Orkun'un müdahalesiyle yerde kalıyor. Kasımpaşa penaltı kullanacak. otuz beşinci dakika. İşaret geliyor. Hader Conay geliyor. Hader Conay ve gol! Kasımpaşa öne geçiyor. Florent Hader Conay. Ümraniyespor sıfır, Kasımpaşa bir. Klumat. Pas Avonu çok iyi döndü. Avonu aldı. Avonu gidiyor. Yerden oynadı Umut, gol şansı. Şut Ertuğrul. Umut vuruyor. Ertuğrul izin vermedi. Bersant Celina çekti. Yerden oynadı Hayretinovic sol ayağında. Önü kapalı Selina tekrar. Bersant Celina sağına çekti. Selina vuruyor. Dışarı gitti. Bersant Celina çok sert vuruyor. Avonu. Avonu sol ayağıyla çok iyi düşündü sol kanata. Bayrak kalkmadı, Metehan aldı. Metehan Mimaroğlu birebir oynadı ceza sahasında. Metehan çalım denemesi sol ayak yaptı ortayı. Kafa kaleci Ertuğrul. Kafa vuruşu Ertuğrul'da kalıyor. Umut Nair.
Geraldo yerden, Avonu kontrol, sol kanada ceza sahası, şut dışarı gitti. Metehan, Metehan Mimaroğlu. Altı oyuncu var. En arkada Metehan da hareketlendi. Orta geliyor. İçeri doğru. Kafa Sadık'tan. Top havalandı. Göğüs kontrol. İçeri doğru. Bir kafa direkten döndü. İkinci hamle yine direk. Üst üste iki kez top direkten dışarı gidiyor. Son bir müdahale var. Antonio Mršić Tırpan peşinde. Mršić sağ ayak çevirdi. Vuruş son anda. Müthiş müdahale. Hader Conay. Korner. Kartal'ın ortası sekti Ertuğrul. Dönen top. İkinci hamle. Kale ağzı Sadık. Hakem Suat Arslanboğa oyunu durduruyor. Şu anda kulaklığını gösterdi karşılaşmanın hakemi. Bir kez daha istiyoruz. Burada Ertuğrul. Yardımcı hakemin de bayrağı kalkmıştı. Serkan. Serkan Göksu, Geraldo yaklaşmıştı. Şimdi geriye doğru Kartal. İçeride üç arkadaşı var. Ortayı yaptı Sadık. Top sekti Mršić. Sadık. Sadık Çiftpınar. Geraldo. Aldı sürükledi. Geraldo ortası kafa. Dışarı gidiyor. Delvaye kafayı vurdu, dışarı gitti. Eysseric sokuldu. Eyserik'ten Benoanes kontrol. Tek pas. Gol şansı, şut dışarı gidiyor. Aytaç Kara golle burun buruna dışarı vurdu. Glumat. Bıraktı Delvaye, baskı altında. Tırpan araya girdi. Mikael Tırpan. Bahoken'in koşusu. Ona doğru. Bahoken! Bahoken! iki sıfır. seksen dördüncü dakika. Büyük hata savunmadan. Bahoken atıyor. Kasımpaşa farkı ikiye çıkarıyor. Ve Suat Arslanboğa Recep Uçar'a kırmızı kart gösteriyor. Yoğun itirazlar. Suat Arslanboğa oyunu durdurdu ve Ümraniyespor Teknik Direktörü'nü oyundan ihraç ediyor. Jonathan Delvaye. Delvaye topu dibine girdi. Bettayip yerde. Top sekti Umut. Yatarak müdahale. Sadık'tan yatarak müdahale. Bu pozisyondan yararlanamadı Ümraniyesporlu oyuncular. Sadık'ın çok kritik bir müdahalesi var yine. Delvaye yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Kale ağzı ve gol! Top ağlarda. Dokunuş. Antonio Mršić. Fark bire iniyor.
Ve maç bitiyor. HangiKredi Ümraniyespor bir, Kasımpaşa iki maçın sonucu.